Bir daha.
Dark Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İngilizce cümle kurmanın 30. dersini yapacağız.
Would like'ı işliyorduk. Hatırladın mı would like konusunu? Peki bugün geçen dersten öğrendiğimizi bugün olumsuzlarını yapalım, tamam mı? Kısaca ama bir gözden geçireceğiz geçen ders ne yaptığımızı. Diyor ki I would like to see.
Görmek istiyorum.
Hatırladın mı? Ama kibarca. Ya da diyordu ki I would like to wear. Ya da bir fiil değil de bir isimle bitiriyorduk cümleyi. Örneğin I would like iced tea. Bunu da sen oku lütfen.
I would like popcorn.
Mısır istiyorum diyebiliriz. Peki. Yani hem isim hem de fiille bitirebiliyoruz cümleyi.
I would like coffee. I would like to drink.
Şimdi bugün istemiyorum diyeceğiz ama bunu da pek would like'ı kullanmayacağız. Tamam mı? Bu biraz farklı bir konu. Şimdi would like aslında istiyorum değil de isterdim. Hani geçmişe gidiyorduk. Hatırladın mı kibarlaşmak için geçen ders? Peki Türkçe'de şöyle bir şey duydun mu hiç? İsminiz neydi? Bazen böyle bir şey diyorlar. İsminiz ne demiyor da isminiz neydi? Geçmişe gidiyor. Sanki adamın ismi değişmiş gibi. Türkçe'de de bazen böyle bir şey var. Ama çoğunlukla biz siz diyerek kibarlaşıyoruz. Şimdi would like araya not koyduğumuzda ne oldu?
Wouldn't.
Wouldn't oldu. Şimdi bir tane yapalım mesela. I wouldn't like to eat. Yemek istemezdim. Burada hayali bir durum var, tamam mı? Bak bir tane daha gelsin. I wouldn't like to eat bat. Diyor ki ben Çin'de yaşıyorum, yarasa yiyorum. O da diyor ki ben yarasa yemek istemezdim. Hayal ediyor. Bir tane daha gelsin. I wouldn't like to be there.
Orada olmak istemezdim. Gerçek değil.
Gerçek değil. Yani böyle bir şey yok. Diyor ki mesela I wouldn't like to be in your shoes. Bu ne demek olabilir? Ayakkabıların içinde olmak istemezdim.
Senin yerine olmak istemezdim.
Ha, böyle bir şey varmış. İngilizce'de bu bir deyim. Peki. I wouldn't like to work here. Evet, burada çalışmak istemezdim. Ya da şöyle bir arkadaşınız tarih okuyor. Tamam mı? Tarihi anlatıyor. Diyor ki siz de ona I wouldn't like to study history.
Tarih okumak istemezdim.
Evet. Ama bu gerçek bir durum değil. Bizim de konumuz hiç değil. Bizim konumuz ne? İstemiyorum demek. Bunu açıklığa kavuşturduk. Şimdi I would like money.
Para istiyorum. I wouldn't like money. Para istemiyorum demek değil. Aslında para istemezdim. Zaten soldaki de para isterdim ama onun kibarcasıydı. Biz nasıl yapacağız o zaman? I would like'ın olumsuzunu I don't want diye yapacağız. Tamam mı? Yani para istiyorum.
Para istemiyorum.
Şu ikisi bir şey isterken kullanılıyor ama bir şey istemediğimizde I don't want diyeceğiz. Tamam mı? Yani para istiyorum, para istemiyorum gibi. Sadece şunu kibarca diye öğrendik. Peki, çok uzattık. Haydi başlayalım. Nasıl yapacağız? I don't want'tan sonra isim gelecek veya
Fiil gelecek ama to takısıyla.
çok güzel. Hemen yapalım. I don't want excuse.
Mazeret istemiyorum.
Hocalar böyle der, değil mi?
I don't want money. I don't want olive. I don't want cheeseburger.
Cheeseburger diyor ama içinde peynir de var, et de var. Aha, bonus sayfası geldi. Hatırlıyor musun bunları? Hadi tekrar edelim.
Tomato. Garlic. Cabbage. Onion.
<laughs> Olmadı. Bir daha dene. Onion.
Onion. Potato. Carrot. Pepper. Leek. Eggplant.
Aubergine de diyorlar eggplant'a. Egg ne demekti tek başına?
Yumurta.
Yumurta bitkisi. Yumurtaya benziyor ama moru. Peki. I don't want lipstick.
Ruj istemiyorum.
I don't want suitcase. I don't want any butter.
Hiç tereyağı istemiyorum.
Burada hiç kelimesini öğrenelim. Bunu ileriki derslerde bu kelimeleri sık sık tekrarlayacağız. I don't want this room. Görsel sözlük geldi. Birincisini hemen söyleyelim. Neydi o birincisi? Mazeret. Excuse.
Lipstick.
Butter.
Cheeseburger.
Suitcase.
Olive.
Olive. Güzel. Olive. Şimdi I don't want to ne ekleyelim peşine?
Fiil.
Oku lütfen bunu.
I don't want to meet.
Burada iki tane fiil var. İki fiilin arasına to koyduk. Buluşmak istemiyorum. I don't want to learn.
Öğrenmek istemiyorum. I don't want to live alone.
Live değil. Hep live diyorsun ona. Live. Bir daha oku lütfen. I don't want to live alone. I don't want to be your friend.
I don't want to spend money.
Güzel. Bu adam zaten pek para harcayacak tipe benzemiyor. I don't want to travel by plane. Bu by'ı hatırladın mı? Neydi by?
Uçakla seyahat etmek istemiyorum.
Evet, by ile, vasıtası ile demekti. I don't want to waste my time. Waste ziyan etmek, çöpe atmak demekmiş. I don't want to take painkiller.
I don't want to have fun.
Sıra sizde. I don't want to forgive.
Affetmek istemiyorum. I don't want to worry.
I don't want to fix.
I don't want to accept.
I don't want to accept. Peki. Şunları bir tekrar edelim fiillerimizi. Spend, travel, waste,
Forgive. Worry. Have fun.
accept, fix. Bunları tekrar etmiş olduk. Peki. Şunu hatırlayalım. I want soda veya I would like soda istediğimizde kullanıyoruz. Gazoz istiyorum. Sadece alttaki biraz daha kibarcası. Ama istemediğimizde ne diyoruz? I don't want soda. He, she'de ne oluyordu don't'lar?
Doesn't.
Birkaç tane yapalım o zaman. Martin doesn't want to read.
Martin okumak istemiyor.
My sister doesn't want to be a lawyer.
Kız kardeşim avukat olmak istemiyor.
Peki bunun cevabı hangisi? My brothers want to work. Don't mu, doesn't mı?
Don't.
Çünkü iki tane çoğullarda kullanmıyorduk. Peki. We don't want to eat chicken.
She doesn't want to read novel.
Let's go to the cinema.
I don't want to go.
O go'ya aslında gerek yok, biliyor musun? I don't want to. İstemiyorum demeniz yeterli.
There is a restaurant.
I don't want to.
You have an exam.
I don't want to study.
Zaten çalışacak <laughs> yüz yok pek bunlarda. Peki. I don't want to go out.
You don't want to tell.
She doesn't want to show.
My father doesn't want to wear necktie.
Ha, gitti zaten. Peki want to veya want a yerine Amerikalılar çoğunlukla, aslında İngilizler de wanna diyormuş, tamam mı? Yani istemiyorum değil de istemiyorum gibi. Küçültüyorlar, kısaltıyorlar. I wanna see you.
I wanna know.
I wanna die.
I want to play a game.
Testere başkan ne istiyormuş?
Oyun oynamak istiyormuş.
I don't wanna know. Bu da olumsuz cümle.
I don't want to lose.
I don't want to hear.
I wanna play guitar.
Şimdi sıra sizde. Uyumak istiyorum. Ama wanna ile.
I wanna sleep. I wanna understand.
Olumsuz I don't wanna go. I don't wanna write dedik. Güzeldi. Hatırladık bunları. Yine birkaç tane kelime var bugün öğrendiğimiz. Ağrı kesici, avukat,
Tavuk.
chicken, romanda neydi?
Novel.
Bugün neler öğrendik? Geçen derste kibarca istemeyi öğrendik. Şöyle dedik. I would like pizza. Pizza isterdim, pizza rica ediyorum gibi. Ya da istemeyi şöyle öğrendik. I want pizza. Bu da böyle hani arkadaşımızdan, samimi olduklarımızdan. Bir de istemediğimizi de söylemeyi öğrendik.
I don't want pizza.
Pizza istemiyorum dedik. Bir de wanna'yı öğrendik değil mi? Daha kısaca yapmayı. İsteyen ödev var. I don't want your umbrella. I don't want fresh milk. He, she, it'te S geliyordu değil mi? She wants. Bir sayfamız daha var.
Dark Akademi sundu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.